Engelli ve yoksulun SGK borcu siliniyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın şehit aileleri, engelli, yoksul, bakıma muhtaç çocuklar ve yaşlılara ilişkin torba kanun tasarısı önceki gün meclise sevk edildi. Meclis kapanmadan yasalaşması planlanan düzenlemeler arasından dezavantajlı vatandaşlara yönelik torba dolusu müjde çıktı. 2022 sayılı kanunda yapılması öngörülen değişiklikle muhtaçlık veya engelli aylığı alan 1 milyondan fazla kişinin daha önce yapılan fazla yersiz ödemeler nedeniyle SGK'ya olan borçları ve para cezaları faizleriyle birlikte sıfırlanacak. Torba yasada geçen bir başka borç affı müjdesi de şehit ailelerine ve gazilere geldi. Harp ve vazife malüllüğü maaşı alırken hayatını kaybedenlerle onların maaş bağlanan yakınları başta olmak üzere fazla maaş ödemeleri nedeniyle SGK borçlanan ailelerin daha önce açtığı davaları geri çekmesi şartıyla yapılandırılacak. Torba yasada bu kapsamda borcun faizi silinecek ve ana borçsa 5 yıla kadar taksitlendirilecek. Tasarıyla birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Teşkilatı'nda patlayıcı maddelerin imhası, nakli, depolanması sırasında hayatını kaybedenlerle malul olanlara da aylık bağlanacak. Vazife malüllüğü kamu görevlilerinden hayatını kaybedenlerin anne ve babalarına aylık bağlamada muhtaçlık şartı aranmayacak. Engelli çocuğu olan memura tayin önceliği verilecek. Yükümlü olmadığı halde kontenjan fazlası engelli çalıştıran işveren teşvik edilecek. Tasarıya göre medeni kanundaki yoksulluğa düşecek olan üst ve alt soyuyla kardeşlerine nafaka vermekle yükümlüdür hükmünü muhtaç vatandaş yerine devlet uygulayacak. İhtiyaç sahibinin bilgileri toplanacak ve nafaka yükümlüleri defterdarlığa bildirilecek. Yükümlünün maddi durumunun tespiti için geliri sorgulanacak. Mahkemelerce hükmedilecek nafaka miktarı defterdarlıkça akrabadan tahsil edilip ihtiyaç sahibine ödenecek.